Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Bugün yanımızda duyduğunuz gibi birinci bölümde olduğu gibi Doruk bugünkü gibi yanımızda arkadaşlar.
Evet, selamünaleyküm.
En son hatırlarsanız bir tane bir yer açmaya çalışmıştık. Bir dakika, ben niye kapıya bunu aldım ki? Neyse arkadaşlar, en sonki bölümde şey olmuştu. Hatırlarsanız bir tane bir yer açmaya çalışmıştık.
Altın anahtar aldık.
Altın anahtar aldık. Ondan şimdi dördüncü sezonu çekiyoruz.
Dördüncü sezon derken
Dördüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs> dördüncü.
Karıştırmayın. Hatırlarsanız üçüncü bölümde hatırlarsınız ki tabancayı almıştık. Bir yeri açalım derken tabii.
Ya bu oyun çok donuyor ya.
Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Arada bir kasabiliyor. Neyse. Şuradan yukarı çıkalım.
Yavaş yavaş, sakin sakin.
Evet arkadaşlar, acelemiz yok.
Oha.
Ne yaptık lan?
Geldim.
Ana! Neyse şu camı kıralım hadi. Ben bir yerden acaba eskisine dönmüş müdür acaba ki?
Nasıl? Ne?
Şu camı kırayım.
Gizli, sen niye buraya geldin?
Heh, evet arkadaşlar, pil.
Ha, pil.
Heh, evet arkadaşlar.
Bu ne işe yarıyor?
Şu tabancayı doldurduk, tamam. Şimdi ben kaçar komşu.
O tabanca şimdi ne işe yarıyor? O sıkıntı.
Bilmiyorum.
Ne?
Ne are you?
Polis!
Abici biz niye bu
Adı neydi bunun? Hüccacı!
Hüccacı amca ne yaptın? Arkadaşlar evet, yine en başta.
Polis, artık seni sevmiyoruz.
Tam hala pil dolu.
Artık onun adı Hüccacı pisliği.
Evet. Şimdi şunu şöyle atalım.
Pis.
Şu gümüş anahtar işimiz var mıydı?
Yok. Kalmadı herhalde.
Bilmiyorum. Büyük ihtimalle kalmadı.
Evin oraya bırak da yedek kalsın.
Yine evet.
Belki bir yerde işe yarar.
Şuraya da şunu da bırakalım. Belki işe yarar.
Aynen. Bak. Atma, seni kovalar galiba.
Evet. Allah.
Yani eve girdiğimizi görünce kovalıyorsa bunda net kovalar. Kötü, kötü tipsiz komşu gibi. Aa bak.
Evet.
Geliyor. Bizim taktiğimiz buradan açmak. Max.
Evet. Buradan açınca rahat açılıyor.
Bir versene.
Evet arkadaşlar, şu anda Doruk oynuyor. Tam kilidi açtı.
Bakın şimdi.
Arkadaşlar o jet.
<laughs> Bakın şimdi bu silahın ne işe yaradığını bulmamız lazım.
Şimdilik boşa sıkma bence.
Oo! Hey sen mi giriyorsun?
Oo. Reis bu da geliyor ama. Abicim boşa yanlışlıkla sıkmayalım da.
Aha girdi. Sıra bende arkadaşlar. Birazcık ben oynuyorum. Aha kötü komşu. Tipsiz komşu. Aha buna sıkıyorum. Aha! Beyaz kart. Arkadaşlar beyaz kart bulduk.
Evet arkadaşlar. <sighs> Demek ki şaka iş görüyormuş da bu polis nereye gidiyor ya?
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Sen devam et. Ben beyaz kartı aldım. Ama şimdi bunu nereye atacağız? Aslında.
Onu bulmamız lazım. Yine bir pil bulmamız lazım. Pil yok.
Ve oyun donuyor.
Arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar.
Yo kapanmadı.
Arkadaşlar. Şunu bir alayım.
Arkadaşlar da kaldık. Onu atma, o değerli bir şey. Dir herhalde.
Büyük. Ben şöyle bir eve gireyim yine.
Abi şu kapının açılmaması çok gıcık ama giriş. Bak. Kötü komşu geliyor, dikkat et.
Şu camı ben kırayım.
Hızlı hızlı direkt. Ya cama girseydin ya. Niye kaçtın?
Bilmiyorum. Öylesine kaçtım işte.
Ya ekran karardı. Bekle. Kötü komşu ne yapıyor?
Aa, tabanca.
Öyle atılıyor muydu ya?
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor arkadaşlar?
Kötü komşuyu görenler like atsın.
Arkadaşlar şarjımız 1.4 kalmış.
Evet, öleceğiz. Sen şarjı getir, ben de o sırada oynayayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Dur, burada şarj varmış, gel.
Tamam. Konuya bakın arkadaşlar ya. Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Devam ediyor.
Arkadaşlar nerede oynuyor?
Bakın buradan bronz anahtarı açmışsın herhalde. Aa, beyaz kart.
Şuraya gidelim.
Bekle. Ya pislik.
Gir içeri.
Kötü komşu geliyordu. Bak bak. Yavaş, sakin sakin. Arkadaşlar gitti.
Gitti. Umarım yakalanmayız. Şu kartı bir okutalım. Oha!
Oldu.
Oha!
Katana Aha.
Oha, şifre
4807.
4807. Ben bu şifreyi aklımda tutayım. 4807 4807 4807
Dur Ya bu atılıyor. Kaç. Arkadaşlar.
4807 idi arkadaşlar.
Yürü git. Ne bayıldı ama bu.
Nasıl ya? Şifre kaçtı?
4807.
4807 40. Evet arkadaşlar.
Ya abi ya. Ama biz onu bayılttık. Nasıl yakaladı?
Ne bileyim ben, elma attık.
Hatta bayılma şeyi de oldu.
Evet. Neden, nasıl yakaladı? Ne oluyor? Oyun bağlı mı?
Galiba.
Tabii yürü git polis.
Bence onu açmayalım ya. Çok zaman kaybı. Polis ışınlandı.
Arkadaşlar 4807.
En azından beyaz kart elimizde.
Doruk şifre 4807 idi değil mi?
Aha. Direkt kapıdan elmayı at gir. Camdan. Dur bana ver. Sen. Bekle.
Şimdi ölürsün ölürsün. Hadi oraya yetişir inşallah.
Abicim. No. A.
Arkadaşlar. Az önce ne oldu? Az önce ne olduğundan emin miyiz?
Hayır değiliz. Ne oldu az önce cidden ya? Oyun bug'a girdi.
Bak bak.
Bug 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 lug. Lag.
Atasözüne bak be.
Atasözümü vurdu. Ah. Bak. Cacıya yürü git be. Ha? Kim kovalıyor? Ya, üç cacıya. Artık seni hiç sevmiyorum Hüccaciyeci amca.
Hücre. Eskiden seni çok severdik.
Şimdi başımızın belası oldu.
Arkadaşlar biz burada
Hüccaciyeci amca vs ben. Kır camı gir.
mantıklı bak.
Geliyor. O gelmiyor. Geliyor.
Evet arkadaşlar.
Pil yok. Durun bir şey deneyeceğim. Şu buraya oluyor mu?
Ha? Gizli bölme, gizli bölme. Süper alayım benim ale. Wow, tipsiz komşu. Sen gerçek misin? Yok, gerçek değil. O sırada bizim Max yürüyüş.
Arkadaşlar merak etmeyin, böyle gizem videoları gelmeye devam edecek.
Ya yürü git. Bu gizem videosu mu? <laughs> Bakın. En azından saklanmak için o...
4807 idi şifre.
Durun. En azından saklanmak için birazcık zaman.
Evet arkadaşlar donuyor.
Durun bir kontrol etmek. Ne? 0226.
0226 0226 0226 02 26. Şuraya girebilir miyiz?
Oraya.
0 0 2 26.
Aha. Aha.
Oha!
Açıldı.
Arkadaşlar! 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 Mahzene indik. Aha. Ne? Nasıl dondu? Evet arkadaşlar. Donmam bitti. Burada bir kart var. Burada 2 2 982 87. Oha! Burayı açıyor mu? Oha! Açtı. Arkadaşlar galiba demin gördüğümüz şifreyi buraya mı yazsak? Arkadaşlar. Arkadaşlar yakalandık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine donduk.
Şifre 700 7516 7516 7516 7516 7516 7516 7516
Oh, ben yokken ne yaptın?
7500.
Ben yokken ne yaptın?
Arkadaşlar şifreyi unuttum. Ya bir git. Arkadaşlar yine dondu. Arkadaşlar kart buldum hatırlarsanız.
Ne buldun?
Kart buldum abi. Kart sonra burayı buldu ve şu şifreyi buldum. Şu kilitli yeri şu şifrenin açacağını düşünüyorum.
7500
16 7516 7516 7516 7516 7516.
6. Enter.
Evet arkadaşlar burayı açıyormuş.
Aa!
Bir şey dedi.
Şeyin arkasına saklan. Şunun işte.
Abi.
Hacı. Tanımadığımız adam.
Ben şu burada bir şey yapabiliyor mu? K diyor. Anahtar. Burada düğmeleri gördüm. Çek. Hiçbir şey.
Bir şey oldu.
Oha! Arkadaşlar. Yeşil kart lazım oraya geçiyor. Aa, açıl. Pislik hayır.
Ne ara geldi ya?
Hey, biz ondan daha hızlıydık. Hangi ara geldin sen? Arkadaşlar biraz maske zormuş.
Birazcık bana versene.
Arkadaşlar birazcık Doruk oynayacak.
Şimdiki.
Şuradaki şifreye bakmadan.
Bak.
Ne? Rezon dondu. Diyor.
Ya. Aa, ya bu ne donmamış? Oh be.
Arkadaşlar.
Oh, bak şurada ne var? Onu orada donarken gördüm ben. Sen hiç gördün mü?
Hayır.
Ya abi bu da ne biçim atıyor? Buraya atsana. Tamam.
Evet orada bir yeşil bir kart var.
Ya yürü. Hadi.
Arkadaşlar merdiven yapıyoruz.
Hadi bak bak bak. Görüyor musun? Donarken gördüm ben onu.
Aha.
Alamıyorum ama ya bir tane daha mı kutu?
Arkadaşlar bir dakika dur. Merdiven yapsak.
Ha geliyor. Bekle. Öyle olmuyor işte. Atamıyor.
Ne? 900 9644. 9644 9644 9644 644 9644 9
9644. 40.
9644. Enter. Tab.
Ya ne ay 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 aymış be.
Şu açı. Arkadaşlar şu alt yere gideceğim.
Gizli bölme.
Var mı? Şu yeşil şeyi alacağım.
Meşe sen bana olduğunu nereden anlıyorsun? Cevap yok.
Aa bu ne? Aa bu makinesi durdu. Arkadaşlar.
Bak tipsiz komşu bize vücudunu gösteriyor.
Birazcık şimdi. Arkadaşlar ben burada ne yapacağımızı birazcık doğru veriyorum.
Bana ver, bana ver.
Şu yeşil kartı da bir alalım artık.
Aynen. De çok zor. Ya dur bir dakika ya. At. Ya nasıl ya? Zıpla. Burada hep zıplar. Oraya gelince.
Osurur.
Ha.
Heh.
Tamam.
Şimdi
Bunu atalım artık ya.
evet.
Sen
Aa kırmızı kart. Oo, bugün bu bölümde çok işimiz var. Bir dakika şifreye bakmadan geçme.
27 05.
2705 2705 2705 2705.
Ya bu yine mi çalıştı?
Şu.
Benim adım Mahmut. Ya ne de tut. Ya ben bunları niye açıyorum? Ben başka bir şey yapacaktım.
He şurada yeşil bir yer var.
Ha.
Okut. Okut.
Hı hı.
Aa pense.
Aa, elektrik bununla alakalı olabilir. Elektrik.
Bir dakika orada pil vardı.
Hı.
Tam şurayı açsana bir. Veya bir ateş et.
Ateş mi edeyim?
Aha. Aha.
Electric field shutdown.
Yukarı çıksana bir. Bir şeye bakacağım.
Neden?
Oha!
Aha!
Oha bana!
İnternette elma git. Aha. Bekleyelim arkadaşlar. Lazım olmayan bir şey atacağız. Hepsi lazım olduğu için. Ya diğer tarafa geçemiyoruz. Bana kaldı. Neyse mavi kartı atmayalım. Gerekli.
Yeşil kartı atalım ya. Yeşil karta gerek yok.
Aa doğru. Attık.
Ay bir dakika, orada bir varalık bir yer yok muydu?
Hı.
Aa, pil.
Hayır şey yoktu ki hiç bana.
Hayır, orada bir tane varalık bir yer vardı ya açtığımız şu.
Oradanın vana olduğunu nereden biliyorum? Ben onu soruyorum.
Bilmiyorum, belki tahminim doğru çıkar. Tahmin yürütüyorum. Ama inşallah doğru çıkar.
Ben valla oyunu gram bilmiyorum.
Ne?
Ya bizim bacaklarımız mı küçülmüş?
Acaba içeride bizi ne bekliyor?
Dur vanayı alalım, lazım olabilir.
Oha, kırmızı kart.
Hayır. Ya ne alaka ya? Yanlışlıkla bu butona tıkladık diye şimdi suyu geri mi dolduracağım?
Şimdi.
Tamam arkadaşlar.
<coughs>
Aldım. Belki lazım olur diye.
Aşağıda kart var.
Aha.